Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda buluşuyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğimiz gibi Alişan ve ailesi kaza yaptılar. Kaza yaptıkları Manisa'da hastanedeki tedavilerin ardından taburcu oldular. Demet Akalın eşi Okan Kurt yalnız bırakmadı Alişan ve Buse Varol'u. Ailelikçe arkadaş dost olan, kardeş gibi olan Demet Akalın ve Okan Kurt birlikte Alişangil'in yanında oldular. Alişan hastane kapısında kaza anını anlattı. Niye kaza yaptık onu bile anlamadım. Dümdüz yolda bir anda dumanlar geldi. Lastik fırladı. Bir şeyler oldu. Sağa sola bariyerlere çarpmaya başladık. Ondan sonra da takla attık. Dileriz. Ve böyle bir şey bir daha başlarına gelmesin. Sizler de videomuzu izleyip yorum ve fikirlerinizi ekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.